Gazinoda masa tutmuş. Hem de ön masa. Ay çok pahalıdır ön masa.
Aa, kim tutmuş?
Aa, ama biz bir arkada otururuz. Beyim beni her hafta götürür.
Nereye götürür Hamine?
Ay Zeki Müren'i dinlemeye. Ay öyle güzel okur ki. Seni de götürelim mi Zeki Müren'e?
Götürün. Nereye gideceğiz?
Aa Zeki Müren dedim ya canım. Ama sen de beni dinlemiyor musun? Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü. Yine bir gül nihal aldı bu gönlü. Lü.
Hı.
Aa,
Unuttun mu Hamine?
ay geri, gerisi neydi?
Görmedim kimsede böyle bir dilruba.
Aa.
Dilruba ne demek biliyor musun? Gönül çalan demek. Anneciğim rast makamı. İsmail Dede Efendi'nin hatırladın mı? Hı.
Hünkar Hanım. Çok şaşırdım.
Niye?
Musikiye olan ilginizi bilmiyordum.
Çok eskiden vardı. Çok eskiden.
Aa, o kadın da söylüyor muymuş bu şarkıyı?
Hangi kadın?
Ay işte o kadın. Şşş, duyacak, çok üzülüyor.
Ben çarşıya gidiyorum. Bir şey istiyor musunuz?
Hünkar Hanım, ben sizin yanınızdayım.
Sağ ol.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.